Sevgili izleyiciler ve takipçilerim, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, yapılışı da ayrıca çok keyifli olan sebzeli balon pişi tarifi paylaşacağım. İzleyen herkese keyifli seyirler dilerim. Tarife kuru malzemeleri eleyerek başlıyorum. 2 silme yemek kaşığı mısır nişastası, 1 silme tatlı kaşığı kabartma tozu, 1,5 su bardağı un. Gördüğünüz gibi önce malzemeleri eliyorum. Önce bir kez tüm malzemeleri eledim. Daha sonra 2-3 kez daha hazırlamış olduğum bu karışımı eledikten sonra kullandım. Dediğim gibi 2-3 kez daha unu eledikten sonra karışımı hazırlayacağım. Ben burada uzatmamak için sizlere göstermedim. Hamuru hazırlayacağım kase içerisine 2 adet büyük boy yumurta. Önce yumurtaları karıştırdım. Daha sonra 250 mililitre çok ılık su, 250 mililitre çok ılık su ve yavaş yavaş hazırlamış olduğum içinde mısır nişastası ve kabartma tozu olan unu eklemeye başlıyorum. Bir taraftan unu ekleyeceğim, bir taraftan da güzelce karıştıracağım. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Hiç topak kalmayacak şekilde iyice karıştırmak gerekiyor. Güzelce karıştırdınız ama halen içinde topaklar var. O zaman hamuru blenderdan geçirerek içindeki topakları yok edebilirsiniz. Hamur şu an hazır. Hamuru hazırladıktan sonra hamuru hazırladığım kabın üzerini kapatıp 1 saat hamuru dinlendireceğim.
Hamur dinlenirken ben de içine koyacağım sebzeleri hazırladım. Bir saatin sonunda şimdi sebzeleri içerisine koyuyorum. Minik minik doğranmış bir tane küçük havuç. Havucun orta sert kısmını kullanmadım ve çok minik doğradım. Videoda da gördüğünüz gibi biraz iri olduğunda ağza kıtır kıtır geliyor. Ben bu tarifi iki kez denedikten sonra sizlerle paylaşıyorum. Çok ince doğranmış taze soğan ve yine aynı şekilde çok ince doğranmış maydanozu ekleyip biraz da tuz ilave ettikten sonra tüm malzemeyi karıştıracağım. Tarifi iki kez denedikten sonra sizlerle paylaşıyorum dedim. Çünkü tarifi ben Facebook'ta gördüm. Paylaşım yapan sayfada zannedersem TikTok'tan almış. Yeteri kadar açıklama yapılmamış bir tarifti. O yüzden ben deneyerek tarifi ölçeklendirdim. Sizlerle paylaştım. Tencerenin içerisine yağ koyduktan sonra, kızartacağım yağı koyduktan sonra yağı ısıttım. Yağın içerisinde kepçeyi iyice ısıttım. Kepçe ısındıktan sonra içindeki yağı gördünüz, boşalttım ve içerisine yine bir kepçe, daha küçük bir kepçeyle bir kepçe hazırladığım karışımdan koydum ve sallaya sallaya içinden çıkarıyorum. Ne kadar güzel kabardığını da görüyorsunuz. Buradaki püf noktası, daha sonra ateşi orta dereceye alıp çevire çevire iki tarafını da çok iyi bir şekilde pişirmek. Eğer bu şekilde yapmazsanız içerisi çiğ kalıyor. Benim birinci denememde hem hamur çok sert olmuştu hem de içinde çiğlik vardı. Çünkü yüksek ateşte pişirmiştim. Daha sonra ateşi düşürüp dengeyi sağladım. Biraz önce yaptığımı çevirme bölümünü sizlere gösteremedim. Çünkü o esnada videonun süresi dolmuş. Sonradan fark ettim. Şimdi bakın, döktüm. Kepçenin içerisinden çıktıktan sonra çevire çevire iki tarafını da çok güzel bir şekilde kızartıyorum. Balon gibi kabardığını görüyorsunuz. Biraz sonra size piştikten sonra da içini göstereceğim. Şöyle birkaç tane size göstereceğim.
Dikkat ederseniz kepçeyi biraz ısıtıyorum. Kepçenin altı yağ değiyor. İçinde de zaten siz kepçeyi ne kadar içindeki yağı boşaltırsanız boşaltın. İçinde bir miktar yağ kalıyor. Hamuru da içine boşaltıp daha sonra da yavaş yavaş yağın içerisine batırdığınızda koymuş olduğunuz hamur çok güzel bir şekilde kabarıyor. Havucu çok minik doğradığınız zaman ağzınıza çıtır çıtır havuç gelmiyor. Bakın çevire çevire nar gibi kızarana kadar hamurları pişiriyorum. Pişirdiğim bütün hamurları da havlu kağıt sermiş olduğum bir tabağın içerisine alıyorum. Kızarma işlemi bittikten sonra sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Yapılışı da çok kolay, basit. Facebook sayfasında görüp yapılışı çok hoşuma giden bu sebzeli balon pişi tarifini deneye deneye en doğru, en güzel şekliyle sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de yapıp bu güzel lezzeti sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Şimdi size içini de göstereceğim. Balon pişiler hazır. Evet, bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.